Türkiye'nin en büyük bilgi yarışmasına hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Ahmet ve Habib var.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar şimdi sorularımız var. Soruları soracağım. Onlar da kağıda yazıp cevap, ce- işte bunlar <laughs> Allah kahretsin. Şimdi bunlara soru soracağım. Bunlar da kağıtlara en, en yakın cevabı yazmaya çalışacak. Yazan kazanacak, artı puan alacak. Video sonunda da ödül vereceğiz arkadaşlara. Arkadaşlar dedim de Ahmet kardeşim olur, bu kuzenim olur Habib. Hemen şimdi sorularımıza geçelim. Gençler nasılsınız?
İyi.
Ben de iyiyim, sağ olun. Evet, ilk sorumuz. Kaplumbağaların kaç dişi vardır? Yazdınız mı?
Evet.
İlk Ahmet sen söyle.
Beş.
Habib sen söyle.
On sekiz.
İkiniz de yanlış. Kaplumbağaların dişleri yoktur. Yani öyle. Şimdi böyle yapalım. Sizin bilemediniz ya ikiniz de. Eksi mi atalım ikisine de buradan? Tamam, şunu getirsene. Şuradan ikisi de bilemedi. Al. Şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar. En uzun timsahın boyu. Hadi. Bu sefer Habib'den başlayalım. Habib kaç buldun?
On metre.
Ahmet?
İki metre.
on metre, iki metre. iki, üç, dört, beş, altı, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. İkisi de aynı mı oluyor? İkisi de aynı mı oluyor?
Burayı.
Arkadaşlar şimdi puanı Habib aldı, altı virgül on yedi metreydi. Habib sen kaç demiştin? on demiştin değil mi?
Evet.
Habib on metre demişti.
İki metre.
Ahmet iki metre demişti. Yaklaşan Habib oldu. O yüzden Habib aldı puanı. Bir kalem alabilir miyim? Ben bunları yap. Nasıl yapacağım ya, Allah Allah. Bir dakika. Al. <laughs> Şimdi Habib yazalım buraya. Habib bir sıfır önde. Üçüncü sorumuzdayız. Hangisi memeli bir hayvan değildir? Aa, ben şeyler şıkları mı sayacağım? Şıklar: Yunus, yarasa, köpek. Yunus, yarasa, köpek. Yunus, yarasa, köpek.
Evet. Hazır mıyız?
Evet.
Ahmet, senden alalım bir cevabı.
Yunus.
Habib.
Yarasa.
E, hangisi bunun cevabı? Evet arkadaşlar, doğru cevap Yunus'tu. Ahmet sen Yunus dedin değil mi?
Hı hı.
Sen ne demiştin lan?
Yarasa.
Oğlum yarasa nasıl olabilir lan? Ahmet doğru bildi. bir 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 beraberler. Yunus. Yunus ha, aynen. Ahmet. Ve dördüncü sorumuzdayız. Amerika bayrağını otuz saniyede, bir dakika. Amerika bayrağını çiz otuz saniyede. Amerika bayrağını çiz otuz saniyede.
Dur orada. Sonra geri gel.
Ay! Ay! Ah! <laughs> Tamam, hazır mıyız?
Evet.
E, otuz saniye, bir saniye tutmadık. <laughs> Hadi gösterin o zaman lan. Abi. Amerika bayrağı nasıl? Amerika bayrağını bilen var mı? Hangisi kazandı? Arkadaşlar Amerika bayrağını şuraya bırakıyorum. İkisi de benzetemedi hiçbir şeye. <laughs> Ve ikiniz, ikiniz de puan alamadınız. Şimdi eksi mi? Eksi yemiyorlar değil mi? Eksi yemiyorlar aynen. Şu anda beraber hala devam ediyor. Soru gitti. bir, iki, üç, dört, beşinci sorumuz.
Arkadaşlar abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hangi ülke daha büyüktür? Fas, Türkiye. Evet. Fas, Türkiye. Hangi ülke daha büyüktür? İnşallah bilirsiniz. Bitti mi?
Evet.
Gösterin kameraya. Bir de ben göreyim lan. Fas, Habib, Türkiye. Evet, doğru cevap. Doğru cevap Türkiye'ydi. Ve buradan Habib yine puan alıyor. Habib iki bir oldu. Şimdi kaç? Altıncı soru. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı sorumuz. Arkadaşlar şimdi altıncı soru dedi. Altıncı soru evet. Zürafanın dili kaç C M üstten virgüldür? Zürafanın dili kaç santimdir? Evet arkadaşlar, evet. Bekliyoruz.
Gösterin kamera arkadaşlar. Şimdi bana gösterin mi? Ben de göreyim. beş. Habib iki.
İki.
Kazanan Ahmet kırk beş santimdir. Ve berabere iki iki. Ahmet. iki iki mi? Aynen iki iki. Ve yedinci sorumuz. Timsahın kaç dişi vardır? Timsahın kaç dişi vardır? Timsahın kaç dişi vardır? Timsahın kaç dişi vardır? Gösterin kameraya. Ben de görebilir miyim arkadaşlar? on, kırk bir. Timsahın dişi altmıştır arkadaşlar ve kazanan Habib. C, evet, üç bir oldu. Habib. Ay, ay pardon üç iki. üç iki. Son sorumuz. Son soru değil mi? Aynen son soru. Şimdiye kadar yapılmış en büyük kardan adam boyu. Bu soruları ekibimiz hazırladı. Benim de hiçbir şeyim yok. Ben de bakayım. yirmi. yirmi mi?
Üç buçuk.
üç buçuk. Doğru cevap söylüyorum. Doğru cevap otuz altı metre. Ve bunu en çok yaklaşan Ahmet. Ve berabere üç üç. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İkisi de berabere kaldı. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ahmet tabii teşekkür ediyorum. İkisi de berabere kaldı. Ödülü ben videodan sonra onlara ayarlayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Öpüyorum.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Evde kalın lütfen.